Evet sevgili dostlar, herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün de yine Poppy Playtime Chapter iki bölüm dört ile beraberiz. Yani üç bölümde bitiremedik. Ben bu kadar uzun sürmesini beklemiyordum işin aslı. Bakalım bu bölümde bitirebileceğiz mi? Başlayalım. Bu arada kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı ve de yorum yazmayı unutmayın. Gerçekten çok sevinirim. En son buraya gelmiştik. Burada bırakmıştık. Şuraya bir geçelim. Tamam. Tamam, hadi size bir dokunalım. Ne olacak? İlk başta bir dokunalım. Ha bu ne böyle? Dur sen bir çek elini. Tamam. Daha buradan alabiliyoruz mu? Aldık. E ne anladık biz bu işten? Allah Allah. Buradan elektriği alınca mı acaba kapandı bu? Buradan elektriği almayacak mıydık? Bir deneyelim. Ya okey, açıldı. Tamam. Bir şey yaptık. Yani eminim bir şey yaptık ama ne yaptık?
Let's boogie.
Bu arada kırmızı kaset. Dur bakalım şu kaseti bir almaya çalışalım. Demin gözüme ilişti, emin olamadım ne olduğunu da.
Tamam. Her, her ne kadar pek anlamıyor olsam da bir şey yapalım. Dinleyelim.
The following is a pre-recorded announcement to address the many complaints regarding an alleged very, very big spider crawling around in the facility. The Playtime Corporation wants me to remind you all that spiders that big do not exist, and that if they did, quote, we would already be dead anyways, end quote. Regardless, you can all rest assured the company is sending some specialists down here to have a look around and relieve the constant whining. Complaining seems to be everyone's primary contribution to this company. It's just a spider. You are all safe. Please, please carry on with your jobs.
Neyse tamam öyle olsun. Ne oluyor lan? Biz şimdi tam olarak ne yaptık? Geri ananın. Ne oluyor? Abi tırsmaya başladım yine. O! Tö.
I asked you to play fair, and you cheated! I hate cheaters! Now, we're going to play one last game!
Son bir oyun oynayacağız diyor. Bana hileci mi dedi bu?
And see! Ten, nine, seven, six, five, four, three, two.
Ana bu sayıyor. Kovalayacak mı? Koş. Nereye gidiyorum? Danger. Başka. Gerçi arkamdan pek kovalama sesi de gelmiyor ama. Yine daha abi hiç şey yapamam. Riske atamam. Aşağıda bir şey var mı? Allah. Oyun bayağı bir kastı yine. Yok. Burada bir şey yok.
Giriliyor mu buraya? Tamam. Sen alınıyor musun? Yok. Abi arkamızdan gelmez değil mi? Alet yok mu tuzak falan? Ya da bulmaca? Niye alamıyorum? Alsana. Ah, alamadım. Ve nereye düştük? Acil çıkış. Tabii zaten çalışsaydın şaşardım. Ee, ne yapacağız bunu, bunları? Acaba bu sırayla mı şey yapacağız? Kırmızı, sarı, mavi, yeşil. Kırmızı, sarı, mavi, yeşil. Bir şey olmadı. Tersten yapsam. Yeşil, mavi, sarı, kırmızı. Ha, burada tutunacak bir yer var. Tut bakalım. Ha, tutsana. Ha, kutular var. Bir. Orada dört var. Dur zaman. Şu kablo renklerine göre mi yapacağız? Bir kırmızı. İki neredeydi? Ha, iki mavi. Kırmızı, mavi. Üç. Yeşil, kırmızı, mavi, yeşil, sarı. Dur bakalım.
Kırmızı. Mavi. Ha, yeşil miydi sarı mıydı ya? Dur bir yeşili deneyelim ilk. Yeşil. Da okey, süper. Abi ne oldu? Aa! Koş! Nereye nereye çık? Tut tut. İşe yarar mı bu? Valla son anda aklıma geldi. Tamamen sallamasyon denedim. Hala müzik var. Azalıyor. Var mı bir şey? Abi daha yavaş ilerlesek. Pek ümidim yoktu oraya tutunurken. Yine mi bulmaca? Dur bakayım. Hasar almış parça. Şurası hasar almış parçada bunu mu bulacağız? Sen çalışıyor musun şu an? Yok. Tamam, burada elektrik yeri var. Bu mu? Yok. Ne oluyor burada? Bir de ne yapacağız?
Yukarıda ne var? Takılıyor musun abi? Aa, okey, tamam. O bulduğumuz parça buranın. Da ne işe yarayacak? Şimdi dur bakalım, bir daha deneyelim. Şimdi oraya onu taktık ya, ne değişecek? Güzel bir se- Aa, yeni parça yapmışız. Tamam. Bunu buraya mı takacağız o zaman? Doğru muyum? Lan ben bulmacalarda kötüyüm mötüyüm dedim ama o kadar da kötü değilim galiba. Bunu şu an yakabiliyoruz mu hala? Merak ettim. Hmm, yakabiliyoruz. Ulan bir an tırstım. Aa! Kaç! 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 Aa, yol yok. Gel beraber yanalım. Yak lan. Yak biz. Ee, komple burası yanmıyor muydu? Ee, ateş bitince ne olacak? Abi bende bal var herhalde ya. Gerçek diyorum, bende bal var. Burası niye kapanmış? Değil mi, burası kapalı değil miydi? Böyle örümcek ağı gibi bir şeyler yok muydu burada? Geçemedim. Orada mısın? Yok. Bak buralarda hep örümcek ağı bağlamış.
Allah! Oha lan, senin elin ta burada ne işi var? Ha, bu sefer açık. Okey. Ne oluyor? Açık. Abi arkama bakmaya korkuyorum. Neresi? Ananın geldi. Abi sen nasıl elin oraya kadar uzuyor? Tut tut. Oh. Şıllık, şırpıntı. Neyse ağır küfür edecektim, kendimi tuttum. Hadi oğlum. Ya sokacağım oyununuza, sokacağım oyununuza, sokayım hatta oyununuza. Oh, oh nihayet. Açıl lan. Oh be. Lan kaç defa denedik ya, on defa mı? Gerçi muhtemelen keserim, siz o kadarını görmezsiniz ama. Herhalde bir on defa olmuştur. Yemin ediyorum uyuz oldum ya. Hadi bitsin. Hey, geliyor hadi. Bir yere mi tırmanacağım? Oğlum geldi lan, çabuk.
No. Geber şerefsiz.
What have you done? You make me part of him! You can't do this to me!
Geber. O ne lan? Gerçi bu bir tane öldürdük. Orada kaç tane gördük biz? Ulan şuna bak ya. Aç. Aç şuradan çıkmak istiyorum. Bay sıfır dokuz. Yine mi bulmaca? Zaten sinirim geçmedi. Nereye çıkıyoruz bu kadar ya? Aa, geldik tamam. Bizim bölgeye geldik. Ha, bulduk. Kız.
Did you kill her?
Aynen icabına baktık.
Good. I'll board the train. We need to leave.
Ayrılmamız gerek diyor da bu niye bu kadar asabileşti? Şunu da alalım. Alamıyor muyuz? Niye o sempatik oyuncak gitti yine böyle asabi konuşan bir şey geldi? Burası demin kapalıydı. Gerçekten ayrılıyor muyuz yani? Bitti mi? Ha, kodları gir diyor. Hmm.
Ee, hangisiydi sonra? Buydu galiba. Ha, buradan değiştiriyoruz yerini. Tamam. Başka kod yok mu ya? Train kod iki, tamam. Bu neymiş? Kırmızı, sarı, kırmızı, mavi. Niye olmadın? Tamam. Kırmızı, sarı, kırmızı, mavi. Kırmızı, sarı, kırmızı olmadı. Kırmızı, sarı, kırmızı, mavi. Ben yanlış bir şey mi görüyorum? bir, iki, üç, dört. Bir de bu var. Kırmızı, sarı, kırmızı, mavi. Ah, burayı bozduk. Hmm, böyle yapılıyor. Dur. Kırmızı, sarı, kırmızı. Ah, zaten maviydi. Tamam değil misin? Aa.
Olmadı. Tamam. Ya bir, iki, dört, üçmüş ya. Oh be. Yani kör göz. Ben oraya bir, iki, üç, dört diye okuyorum. Peki şimdi? Bitti mi yani? Gidiyor muyuz? E, oyuncak nerede? Poppy miydi ismi? Nerede? Oh be, nihayet çıkıyoruz. Ha, uyuz etti o abla bizi ya. Mami. Tam bir çatlak çıktı.
I was so scared she'd put me back in that case. But you saved me. You're perfect. Too perfect to lose. I'm sorry. I can't let you leave.
Ha, ayrılmama izin vermeyecekmiş.
I've never met anyone like you. <laughs> Do you know how long I've been stuck in that case? Well, too long. I had so much time to think and reflect. Time to figure out exactly what I would do when free. We'll set things right. Terrible things have happened. But I know that whatever I need you to do, you're capable. We will. What
Ha, o da kafayı yemiş. İyi de izin vermeyeceğim dedi ama gidiyoruz. De biraz hızlı gidiyoruz sanki.
Oğlum ne yapayım? Ne istiyorsunuz benden? Basıyorum. Heh. Tamam. Ee, bir işe yaramadı. Yaradı mı? Yok. Aha da devrildi. Aha da devrildi. Bir şey koşuyor. Bizim o şey mi? Poppy mi? Göstermedi. Bittin mi? At bizi ana menüye. Neyse. Bitti galiba arkadaşlar. Ee, umarım keyif almışsınızdır. Ya o Mami'nin kovalama kısmına uyuz oldum gerçekten. Orada o atlanması, asılıp atlanması gereken yerden bir türlü atlayamadım. Bir sekiz on defa denedim. Gerçi size en fazla iki üç tanesini göstereyim. Geri kalan yeri kısarım ki siz de benimle beraber uyuz olmayın. Yine de keyifliydi. Beklediğimden iyi bir oyundu kesinlikle. Yani onu inkar etmeyeceğim. Güzeldi, bakalım. Chapter üçte gelsin. Yine kanalda oynarız. Dediğim gibi umarım beğenmişsinizdir. Videolarımı beğeniyorsanız arkadaşlar lütfen ama lütfen kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı ve de yorum yazmayı unutmayın diyelim. Artık bir sonraki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.